Zengin endemik çeşitliliğiyle İstanbul günümüze köklü tarihinden bu yana birçok çeşitliliği vaat etti. Yakın tarihe baktığımızda tabii ki çokça çiçeği, bunların arasında şakayıkları, laleleri, agapantusları, nerineleri görebiliriz. Ama daha da köklü tarihine baktığımız zaman İstanbul'da biraz araştırdığımızda İstanbul Nazendesi ve Kilyos Lalesi karşımıza çıkıyor. Biri tabii Kilyos'un kumul arazisinde boy gösterirken bir diğeri de Boğaz'ın güzel eşrafında güzel tarihi yalıların dokusuna uygun bir şekilde dans eder şekilde var oluyordu. İstanbul Nazendesi daha çok nerede rastlanıyordu? Bebek'te rastlanıyordu. Bebek'te biliyorsunuz 19. yüzyıl Osmanlısından bugüne kadar o sayfiye dokusunu, tarihi dokusunu ve yalılarıyla harika bir alan sağlayan bir nefes alma alanı diyebiliriz. Hazır Bebek demişken bugün Bebek'in bu tarihi dokusuna yakışır bir atölyedeyiz. Lara Çiçek'teyiz. Bülent Çolak'la beraberiz. Bizi kendi alanında misafir etti. Merhaba, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Atölyen harika.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Çok sağ ol. Beni de onur ettin, mutlu ettin. Buraya gelmekle, beni ziyaret etmekle. Çok teşekkür ediyorum sana.
Eyvallah, eksik olma. Abi ben seni tanıyorum. Ya, benim tanıdığım kadarı, ben 2004'te kendi atölyemi açtığımda işte büyük mezat vardı İstanbul'da biliyorsun. İşte Bağlarbaşı mezat vardı.
Evet, evet.
Orada büyük alımların gerçekleştiği çok böyle eski duayen isimlerin bir araya geldiği büyük bir mezattı.
Aynen.
Buradayken ben seni görürdüm, uzaktan tanırdım ama son 10 yıldır bir teşviki mesaim var seninle. Daha yakinen tanıyorum ama dostlar seni tanıması açısından Bülent Çolak kimdir?
Evet,
Biraz bundan bahseder misin?
tabii ki. Bülent Çolak, 1973 doğumlu bir arkadaşınızım, bir meslektaşınızım. Erzincanlıyım memleket olarak da. Onun dışında Bülent Çolak aslında çiçekçilik camiasını yakinen biliyor. Neden biliyor? Annemin kardeşleri ve babamın kuzenleri çiçekçilikle uğraşıyorlardı. Ben lise yıllarımda, ortaokul lise yıllarımda zaman zaman onların atölyelerine ya da mağazalarına giderdim, yardım ederdim kendilerine.
Bir dakika abi, bak bunu bilmiyordum. Bir geriden gelen bir aslında ikinci kuşak olduğunu söylüyorsun anne tarafından.
Yani evet sayılır, doğru.
Bu işi nerede yapıyorlardı İstanbul'da?
Bu işi nerede yapıyorlardı? İstanbul'da Acıbadem'de dükkanları vardı. Rahmetli dayımın Hasanpaşa'da dükkanı vardı. Göztepe'de dükkanı vardı. Hatta Hasanpaşa'da iki tane dükkanı vardı.
Kadıköy bölgede aslında hakimmişsiniz yani.
Tabii, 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 tabii.
Çok güzel.
Hatta babamın kuzenleri de Bağlarbaşı'nda hala hazırda devam eden bir mağazaları var. Orada devam ediyorlar yani orada o süreçte.
Kim onlar?
Dayım Necdet Tepe var, Sevda Çiçek.
Hmm.
Rahmetli İrfan Tepe vardı. Hatta evet Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin.
İşte amcamın oğlu da Gürsel Çolak var. Hala kendi mağazası var Bağlarbaşı'nda. Devam ediyorlar yani.
Çok güzel.
Baba oğul devam ediyorlar.
Ortaokul, lise aralarında oradaydın.
Aslında ortaokulda bir şeyi itiraf edeyim gelmişken. Ben normal şartlarda onları gördüğüm için çok özel günlerde ya da işte cumartesi pazar hep mağazalarında çiçek yaparlar, çalışırlardı. Bu benim tuhafıma giderdi yani o dönemlerde. Ben kendi kendime hep şunu derdim. Ben çiçekçilik yapmam.
Ya.
Çiçekçilik yapmam derdim ama hep böyle işte mavi yaka ya da beyaz yaka tabir ettiğimiz o işlerle ben uğraşmak isterdim. Derdim ya gideyim pazartesiden cumaya kadar çalışayım işte 9-6 ya da 9-5 neyse. Cumartesi pazar tatil yapayım, kendime zaman ayırayım. Ama hayat farklı yönlere gitti beni daha doğrusu. Çiçekçiliği iyi ki çiçekçi olmuşum. İyi ki bir çiçekçi mağazam olmuş.
Peki üstad, o dönemde yani ortaokul, lise bitti.
Evet.
Sonrasında direkt buraya rotaya mı girdin? Yoksa ne oldu liseden sonra?
Liseden sonra yine aslında farklı bir iş deneyim olmadı o dönemlerde.
Farklı bir iş deneyimi oldu mu?
İlkokul ve ortaokul döneminde benim farklı iş deneyimlerim oldu. Tabii ben kendim bilmiyorum artık yapımda mıydı, ne olduysa ben hep böyle bir ticaretle uğraşırdım.
Neler?
Hep böyle bir ticaretle.
Neler yaptın abi?
Neler yaptım? İnanın ayakkabı boyacılığı yaptım ben mesela.
Aa, çok güzel. Hı.
Tişört aldım, Eminönü'nde tişört sattım.
Oo, çok iyi.
Evet. Eminönü'nde tişört sattım. Manavda çalıştım.
Çok güzel.
Manavcılık yaptım. Yani ilkokuldan başladım. Ortaokulun belli bir dönemine kadar kesinlikle ticaretin tozunu da yuttum.
Aslında tozunu yutmuşsun aşağıda. Çok iyi.
Hamallığın tozunu da yuttum. İşveren oldum.
Çok şükür.
Onun da tozunu yutuyorum. Hala da çiçeğin tozunu yutuyorum hala.
Peki lise bittikten sonra bir çiçek atölyesine girip çalıştın mı yoksa kendi o rota nasıl gelişti?
O da şöyle oldu. Karşıda yine Acıbadem'de şu an kapandı mağaza. Çamlıca Çiçekçilik diye bir mağaza vardı. Çok hızlıydı.
Evet.
Trend o kadar hızlıydı ki onlar da bir anda zirve yaptılar. Ama günün sonunda bazı şeyleri tutamazsan ya da dengede tutamıyorsan zirveden düşebiliyorsun. Çok kolay düşebiliyorsun. Çok hızlı çıkabilirsin ama çok da kolay aşağı inebiliyorsun. O dönemlerde ben askere giderken dedim ki patronumuz Emel Hanım'dı. Emel Hanım ben dedim kendi mağazamı açmak istiyorum artık. Çünkü dedim ben bu şekilde daha çalışamayacağım. Tamam dediler.
Kaç yaşındasın?
Aşağı yukarı 20-21 filan.
Oo, çok genç.
Acıbadem'de çalışıyordum. Oradan ayrıldım. Evimde Sarıyer'deydi mesela. Ben Etiler'de dükkan bakıyorum. Bak bunu da ilk kez söylüyorum.
Oo. Ufuk çok uzakta, yukarıda yani.
Etiler'de dükkan bakıyorum. Evet.
Çok iyi.
Levent Caddesi'nden girdim.
Evet.
Etiler'de dükkan bakıyorum. Ama lakin o zaman fiyatlar o kadar yüksek geliyordu ki bana. Ya diyordum abi bunlar dükkanın mı mülkünü satıyorlar yani. <laughs> Öyle şeyler aklıma geliyordu. Olmadı. Eskaza bizim bir arkadaşımız burada bu firma da köklü bir firmadır. Lara Çiçekçilik firması da köklü bir firmadır.
Sen burayı devir mi aldın?
Ben şöyle oldu. Ben bu firmada önce çalışıyordum.
Allah Allah.
Evet, önce çalışıyordum. Müjgan Aydın diye bir hanımefendi vardı. Ben bu firmaya girdim. Arkadaşım çalışıyordu daha doğrusu. Ben de tesadüf çay içmeye geldim arkadaşımın yanına. O arada arkadaşım yoktu. Müjgan Hanım'la ben dükkandaydık. Bir müşteri geldi. Ben bir buket hazırladım. Müşterinin de çok hoşuna gitti. Müjgan Hanım da çok hoşuna gitti. Bülent ne yapıyorsun? İşte dedim böyle böyle Müjgan Hanım. Ben kendime bir mağaza açacağım. Dükkan bakıyorum.
O arada dedi ki istersen Bülent Bey dedi, sen madem bu işi yapıyorsun, gayet de güzel işler yapıp çıkartıyorsun belli dedi. Burada çalışmak ister misiniz? Ama dedim ben bir mağaza açacağım zaten. Yani ben böyle bir yerde çalışmak gibi bir hevesim yok. Ya en azından mağaza bulana kadar, mağaza açana kadar yardımcı olursanız sevinirim. Velhasıl ben öyle başladım.
Hanımefendi şimdi kumaşı ufku görünce kaçırmak istemedi tabii.
Yüksek bir ihtimalle öyle. Tabii biz o zaman genciz, onun daha farkında değiliz ama yüksek bir ihtimalle öyle.
Tabii. Maşallah.
Yaş olarak benden de çok üst yaşlardaydı hanımefendi. Velhasıl ben burada işe başladım. Belli bir zaman sonra bana ortaklık teklif etti kendisi.
Ne kadar süre sonra?
Yaklaşık 1-1,5 sene sonra.
Hızlıca devam etmiş.
Evet, bir ortaklık teklif etti.
Evet.
Ben de düşünürüm, taşınırım dedim. Sonra kararımı verdim. Olur dedim. Öyle bir ortaklığımız oldu.
Nasibe bak ya.
Evet, kesinlikle. Yani Bebek başka bir şey, şehir, il, ilçe daha doğrusu. Ben farklı bir yerde daha mağaza bakıyorum ama derken Bebek'te bir yer oldu, böyle bir kısmet oldu. Biz bir ortaklık yaptık kendisine. Sonra kendisinin Amerika'ya gitme işi vardı. O işleri gerçekleşti. Dolayısıyla dükkanın geri kalan hissesini de ben aldım ve
Kaç yaşındasın?
2002'den beri, 2002 ikinci ayın birinden itibaren dükkanı tek başıma işletiyorum.
Öyle mi?
Evet, evet.
Çok iyi. Ya şimdi hikaye biraz kelebek etkisi gibi. Yani aslında nereden nereye gelirken bir yere bir selam verip bir çayın sonrası bambaşka bir yere evrilmiş.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel bir hikaye olmuş.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani gerçekten çok farklı bir hikaye oldu senin de dediğin gibi. Mutlu muyum? Gerçekten çok mutluyum. İyi ki çiçekçi mağazam var. İyi ki çiçekçiyim. İyi ki bu işlerle uğraşmışım. İyi ki sizler gibi arkadaşlarım olmuş yani.
Eyvallah. Eksik olma. Abi sana bir soru. Mesleği nasıl görüyorsun? Sektörü nasıl görüyorsun? Bir kısa bir değerlendirme yani.
Tabii.
Bu mesleğin dününü, bugünü ve yarınını şöyle bir açarsan senin perspektifinden dinlemek isteriz.
Evet. Ya mesleğimiz bana göre çok güzel bir meslek. Gerçekten insanoğlunun varoluşundan yok oluşuna kadar bu meslek devam eder. Ve kendimiz de içerisindeyiz. Bir müşterimizin kızı ya da gelini doğum yapıyor, çiçek götürüyoruz. Ya da bir müşterimizin annesi babası rahmetli oluyor, çiçek götürüyoruz. Yani insanın olduğu müddetçe bizim çiçeğimiz var, çiçek sektörü devam edecektir. Bu bir.
Hı hı.
Bunun dışında sektöre bizlerin sahip çıkması lazım. Çünkü öncelikle çiçekçi kendini, kendi mağazasını düzeltmesi lazım. Yani kendinin daha ileriye gidebilmesi için, mağazasının ve firmasının daha ileriye gidebilmesi için müşterisine iyi hizmet etmesi lazım. Kaliteli hizmet etmesi lazım. Yani güzel ürün sunması lazım. Müşteriyi kaba tabir ama çok özür dileyerek şunu da söylüyorum.
Kimse kimseyi kandıramaz. O devirdeyiz artık yani. Kimse aptal değil.
Artık her şey şeffaf, her şeyin arkası önü ortada.
Şeffaf.
Mutfak çok açık şu anda her yerde.
Kesinlikle. Kesinlikle. Açık mutfakta çalışıyoruz.
Evet.
Açık mutfakta çalışıyoruz.
Değerlendirmeye de çok açık, çok kolay değerlendirilebiliyoruz.
Kesinlikle.
Yani eskiden internet öncesinde atölye içerisinde değerlendirmeye maruz kalıyordum.
Evet, evet.
Belki olumlu, belki olumsuz.
Evet.
Olumluda da olumsuzda da çok öte gitmiyordu bu konu. Şimdi online olmaya başladıktan sonra işte çeşitli mecralarda olumluda da yükseliyorsun, olumsuzda da en basit bir şeyde de direkt aşağı doğru gidebiliyorsun yani.
Evet. Kesin.
Peki, mesleğin sorunlarıyla ilgili senin perspektifinden söylemek istediğin, yani bu üç maddeyi değiştirmeden atıyorum yani, bir sonraki level'a Türkiye kendini bulamaz bu sektör anlamında dediğin sorunlar neler?
Evet. Aslında güzel bir soru sordun gerçekten. Mesleğimizin sorunları biraz sahipsiziz. Biraz sahipsiziz açıkçası.
Meslek önderleri anlamında mı söylüyorsun?
Kesinlikle. Bir araya gelemiyoruz. Bir birlik olamıyoruz. Dolayısıyla bugün benzin istasyonları çiçek satıyor. 1 milyoncu tabir ettiğimiz yerler çiçek satıyor. Seyyar arkadaşlar dükkanların önlerine çiçek satıyorlar. Ve birçok seyyarın açtığı, sattığı çiçek belki mağazada yok.
Evet.
Yani bu tip şeylerin de önüne geçmemiz lazım. Hem birlik beraberlik olarak bunları devletten talep etmemiz lazım. Bazı şeylerin yani yerine oturması lazım dediğimiz taşlar var. Bunlar da aslında o taşlardan bir tanesi.
Peki şu an bizim bu sektörün içerisinde sektör meslek önderi dediğimiz meslek kuruluşları, loncalar hangileri var?
Evet.
Bunları biraz ben biliyorum ama sen bir bahseder misin? Kimler var?
İstanbul Ticaret Odası var.
Komitesi, Peyzaj ve Süs Bitkileri ve Çiçek Komitesi.
Evet. Evet. Aynen. İstanbul Çiçekçileri Derneği var.
Çiçekçiler Derneği mi, Esnaf Odası mı?
Esnaf Odası var.
Esnaf Odası ha.
İnterflora Çiçekçileri Derneği var.
Evet, çok güzel.
Filo AŞ var.
Hı hı.
Bir de
Teleflor.
Teleflor var.
Evet.
Teleflor AŞ var.
Ve çeşitli irili ufaklı birlikler var zannediyorum.
STK'lar var. Farklı STK'lar da var. İşte bunların hiçbiri bir zaman Süstek var.
Aslında baktığın zaman çokça da lonca saydın abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aslında hani demek ki bu dışarıdan bakan bir göz der ki bu kadar lonca varsa demek ki büyük bir kalabalık var sektör içerisinde yani.
Aslında sektör içerisinde acayip bir kalabalık var. Dediğim gibi yani bir araya geliş yok.
Evet.
Herkes bir yerden çekiyor ve ortada buluşulmuyor.
Bu sektör önderleri kendi taraflarında bu işi iyi yapamıyorlar mı sence abi? Çok mu sert oldu bu soru?
Ya aslında yerinde bir soru oldu ama şimdi ben de bir sektör temsilcisi olarak bu soruya çok böyle bir cevap vermek istemiyorum açıkçası.
Eyvallah, tebrik ediyorum. Güzel. Peki senin peki ilk üçe koyduğun konulardan başında Çiçeğin her yerde satılıyor. İşte tezgahta, milyoncuda, AVM'de, markette, işte ne bileyim diğer bütün platformlarda böyle çok böyle ayak altında satıldığını söylüyorsun ve biz çiçek atölyelerinin bundan mağdur olduğumuzu söylüyorsun.
Evet. Hı hı.
Buna ekleyeceğim başka bir şey var mı?
E-ticaret siteleri var mesela.
Hı hı.
Müşteri ne yapıyor? E-ticaret sitesinde gördüğü bir ürünü senin mağazanda sattığın, senin A kalite sattığın ürünle eş değer tutuyor.
Hmm.
Bu bile çiçek sektörünü etkileyen bir bakış açısı.
Evet.
Bizde bir de şöyle bir şey var. Mesela devletle ilgili bir sıkıntımız KDV sorunumuz var bizim. KDV'ler çok yüksek gerçekten. Bugün pırlantada altında KDV yokken çiçekte %20 KDV ödüyoruz.
Evet. Çok bu bizim de evet olumsuz taraflarımız.
Ve acayip yüksek bir KDV oranı yani.
Vergi vermekle ilgili bir problemimiz yok. Tabii ki devlete vesaire bunun arkasındayız ama hani %20 çok daha hani diğer şeylere, sektörlere baktığımız zaman bu bağlamından uzaklaşmaya başlıyor.
Kesinlikle yok. Tabii ki. Tabii ki. Evet ve bizim sektörde sen de biliyorsun ki fire olayı çok fazla.
Evet. Firenin yüzde kaç olduğunu
Yaklaşık 30-35 civarı olması lazım.
aslında 30-35 civarı olması lazım diyorsun.
Evet.
Bu senin perspektifinden ortaya koyduğun bir aslında analiz.
Evet.
Ama ben geçenlerde araştırdım.
Tabii ki.
Uzun zamandır araştırdığım bir konu. Fire, Ziraat Bakanlığı'na, konuyla ilgili bakanlıkların ve maliyenin önümüze koyduğu raporun %15 fireyi kabul ettiğini söylüyor. Gider olarak gösterdiği zaman.
Çok az.
Geri kalan firenin senin cebinden, yani atölye sahiplerinin cebinden çıktığını ve bunu gösteremediğini ortaya koyuyor.
Evet.
Aslında bununla ilgili bir çalışma yapılması gerektiğini söylüyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, çok güzel. Peki üstadım, biraz yukarıdan sert bir soru olacak belki ama meslekte kendini nerede görüyorsun abi?
Evet. Aslında zor bir soru değil. Çok kolay bir soru bana karşı bana kalırsa.
Eyvallah.
Şimdi ben demin de dediğim gibi gerçekten ben mesela çok yerlerden geldim ben buraya, sektöre. Ben kendime göre, kendi çalışmama göre sektörde çok iyi yerde olduğumu hissediyorum. Bunu hem kendi mağazamın Bebek'te olmasından hissediyorum. Hem nasıl söyleyeyim? Yani müşteri kitlemden hissediyorum. Çünkü ona göre de hizmet ediyorum müşteri kitlemize.
Yapılan geri dönüşler seni bir yere taşıyor.
Tabii ki. Tabii taşıyor, taşıyor.
Evet. Biz de buna katılıyoruz gönülden, can yürekten.
Ve şunu da ilave etmek istiyorum. Uzun yıllardır ben bu mesleğin içerisindeyim ve ivmem çok şükür hep yukarı doğru gitmiştir. Yani aşağı doğru inmemiştir.
Maşallah. Çok güzel. Üstad, bir şahsi bir soru sormak istiyorum. Mesleğin haricinde bu işin sanatını ve zanaatını güzelce icra ediyorsun. Biz de seyrediyoruz ve keyif alıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu sanatın haricinde başka bir sanat dalına merakın var mı?
Ya açıkçası bu sporla uğraşıyorum ben. Vakit ve zaman buldukça.
Hmm.
Biraz spor yapmaya çalışıyorum.
Neler yapıyorsun abi? Salon sporu mu yoksa saha sporu mu?
Salon sporu yapıyorum, saha sporu yapıyordum. Lakin benim bir ritim bozukluğu var kalbimde.
Oo.
Doktor bana kesinlikle Saha sporu yapmayacaksın dedi.
O zaman açık alanda oksijenle bir şeyler yapıyor olman lazım.
Kesinlikle. Evet. Aynen. İşte ne yapıyorum? Ben Bebek'te oturuyorum aynı zamanda. İş yerimde Bebek'te, evimde Bebek'te. Sabah kalkıyorum 7'de. Mesela bu sabah. Sabah 7'de kalktım. Bir 8 kilometre yürüyüşümü yaptım.
Evet, şu an utanarak dinliyorum seni. <laughs>
8 kilometre yürüyüşümü yaptım. Ama bunlar hep bir fırsat şeyleridir. Çok şükür böyle bir fırsatım oluyor. Cenab-ı Allah bunları nasip etti.
Evet.
Sporumu yapıyorum. Geliyorum evime. Sonra hemen dükkanıma geliyorum. Evim de burada olduğu için. Bir dakika sonra evime gidiyorum. Bir dakika sonra dükkanıma geliyorum. Yani böyle bir hayat yaşıyorum yani çok şükür.
Çok güzel. Müzikle aran nasıl? Müzik dinler misin abi?
Müzik dinlerim. Müziği de çok severim. Daha çok ben Türk sanat müziklerinden hoşlanırım mesela.
Ne tarz dinliyorsun abi? Çok güzel. Atölyede genelde normalde hani bugün konuşuyoruz diye müzik açmadık ama normalde ne tarz müzikler çalıyorsun bu atölyede?
Evet. Daha çok Türk sanat müziği çalmıyorum burada açıkçası. Ben onu sevdiğim için buraya gelen müşterilerimiz yabancı müzik olabilir. Türkçe
Daha çok böyle klasik caz tarzında mı, son soundlarda mı yoksa biraz daha hani popüler tarzda müzikler mi çalar burada?
popüler tarzda da çalıyoruz. Klasik caz tarzında da çalıyoruz burada.
Peki. Üstad, birçok mesleki konulardan bahsettik, seni tanıdık. Son bir soru sorup ondan sonra asıl benim soruma geleceğim. Şöyle, mesleğe baktığın zaman Türkiye genelinde, İstanbul genelinde ve hatta global olarak da bana cevap verebilirsin dünya üzerinde. Feyz aldığın, ilham aldığın, şu şu isimler bence bu yeryüzünde çiçek tasarımı anlamında olmalı ve değer katmıştır dediğin isimler var mı? Varsa bizle paylaşır mısın?
Tabii ki geçmiş yıllarda benim mağazam yokken ya da varken çok yeni zamanlarıydı mağazamın. Bizim Hanımeli Çiçek vardı. Tahsin Aksoy.
Evet, Hanımeli artı bir, artı bir daha koyduk.
Tahsin Aksoy.
Bir önceki söyleşide de yine Tahsin Aksoy'un adı geçti.
Evet. Evet.
Hanımeli Tahsin. Evet.
Tahsin Aksoy. Hala da mağazası var. Devam ediyor. Çok hızlı yine bir Turkuaz Sinan vardı.
Evet, bravo.
Turkuaz Sinan vardı. O da çok hızlıydı.
Bu isimler benim çocukluğumun kulağımda çınlayan isimler aslında baktığın zaman yani.
Evet, aynen. Bende de o hissiyat var çünkü oradan söylüyorum.
<laughs> Efsaneler. <laughs>
Şimdi Sinan abinin dükkanı yok. Ama Tahsin Aksoy devam ediyor hala. Benim söyleyebileceğim aslında iki isim bunlar.
Çok güzel.
Ama yeni jenerasyonda birkaç arkadaşımız var yani.
Çok güzel. Sevindim, memnun oldum. Bunları destekliyoruz zaten. Hem gönülden, madden, manen.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki, Üstad seni aslında çok önemli bir niteliğin daha var. Sen aynı zamanda biraz önce bu konuştuğumuz, bahsettiğimiz bu loncaların bir tanesinin başkanısın aslında.
Evet,
Bunu aslında biraz yer vermek istiyorum. Onun için sohbetin sonuna bıraktım bunu. İnterflora Türkiye Başkanı Bülent Çolak aynı zamanda şu an. Biraz bize bundan hem Interflora'dan bahseder misin? Hem Türkiye çapında hem de Türkiye'de İnterflora ne durumda, kaç üyesi var? Bunlardan biraz bahseder misin?
tabii ki. İnterflora Çiçekçileri Derneği Avrupa menşeili, genel merkezi İsviçre'de olan, dünyada çiçek ağının olduğu bir markadır.
İnterflora bir çiçek dağıtım ağı mı?
Evet, İnterflora Çiçek Dağıtım Ağı'dır dünyada. Aynı zamanda Türkiye ayağının başkanlığında ben yapıyorum. Dolayısıyla Türkiye'de İnterflora üyesi yaklaşık 800 tane üyemiz vardır. Bu Türkiye'nin her ilinde, her ilçesinde olan üyelerimizdir.
Çok güzel.
Yani biz Türkiye'de mesela sipariş oluşturduğunda, İnterflora sipariş düştüğünde yarım saat içerisinde Türkiye'nin %90 diyebileceğim, tabir edebileceğim şehir ve ilçelerine çiçeği gönderebiliriz. Teslimatı yaptırabiliyoruz yani.
Çok güzel. Çok güzel. Yani buradan bir Lara Çiçeğe gelen bir müşteri atölyede Ağrı'da bir çiçekçiye, İzmir'de bir çiçekçiye ya da Ankara'da bir çiçekçiye bir alana çiçek göndermek istediği zaman buradaki sizin üyeniz olan bir adrese en yakın bir çiçekçiye bu sipariş iletiliyor.
Evet. İletiliyor ve
Oradaki kişi istenen formdaki çiçeği hazırlıyor.
hı hı.
Tabii bir liste fiyatları var. Bu fiyat üzerinden ulaşımı sağlıyor. Doğru mu anlıyorum?
Evet, doğru, doğru, doğru.
Eyvallah. Peki bu gibi kurumların endüstriyel anlamda eyvallah bir şeyi var, hızı var ve kazanımı var tüketici için.
Hı hı.
Peki sen ne düşünüyorsun? Yani istenilen forma geldi mi? Dünya genelinde veyahut da Türkiye genelinde, dünyayı bırakalım, kendi ülkemize bakalım.
Evet.
İstenilen formda mıyız? Yani burada verilen hizmetin kalitesi, ürün çeşitliliğini Türkiye genelinde vaat ediyor mu İnterflora veya diğer loncalar için de söyleyebiliriz bunu.
Şöyle söyleyeyim onu da yine açık yüreklilikle söyleyeceğim. Son yıllarda istenilen kıvama geldi. Neden geldi? Çünkü öncesinde ithalatçılar sadece büyük şehirlerde vardı ve ürünlerini daha çok büyük şehirlerdeki arkadaşlarımız alıyorlardı. Anadolu'dan ya da işte atıyorum Anadolu'nun en ücra köşesindeki arkadaşımız bu ürüne ulaşamıyordu. Ama son yıllarda onlar da ulaşmaya başladılar. Bugün burada atıyorum ben bir beyaz lale satıyorsam adam Diyarbakır'da da beyaz lale satıyor. Ben bugün burada bir şakayık satabiliyorsam o da orada bir şakayık satabiliyor.
Harika. Evet.
Yani o anlamda Anadolu'daki arkadaşlarımız da ürüne kolay ulaşabiliyor artık yani.
Bu heyecan verici, çok güzel.
Tabii ki.
Zaman zaman benim sosyal medyada önüme düşüyor.
Evet.
İşte bu Elazığ'da, işte Diyarbakır'da, Adana'da, Gaziantep'te, İstanbul'da ve büyük şehirlerde belki çok çiçek atölyesinde rastlanmayacak çiçekleri de cesurca kendi mağazalarında dolu dolu koyup bunu paylaşıyorlar.
Hı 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 hı. Evet evet evet.
Ve atölyenin formu, dükkan formu vesaire bir boyutu yakalamış ve götürüyor.
Kesinlikle. Evet evet.
Yani bu heyecan verici, bence ilham veriyor gelecek için.
Evet evet. Kesinlikle. Ben mesela ithalatçılığa gittiğim zaman görüyorum orada kutulara sipariş vermiş adam. Yazmış Diyarbakır'daki bir firma oraya ürün gidiyor. İşte Şırnak'taki bir firmaya ürün gidiyor. Yani Çok güzel bir şey. Benim hoşuma gidiyor mesela. Diyarbakır'a, Şırnak'a atıyorum, dediğin gibi Antep'e, Adana'ya buradan ürünlerin gitmesi, farklı ürünlerin gitmesi, spesiyel ürünlerin gitmesi benim de hoşuma gidiyor gerçekten yani.
Evet. Evet.
Güzel bir şey.
Evet. Üstad, güzel bir sohbet oldu ama senin son olarak söylemek istediğin şeyler nedir? Bizimle paylaşmak istediğin bir şeyler var mı? Son olarak duymak isteriz.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Bu fırsatı bana verdiğin için.
Eyvallah.
Benimle paylaştığın için çok sağ ol, teşekkür ediyorum. Ya benim başından beri söylediğim bir tek şu var. Biz sektör temsilcileri olarak, çiçekçiler olarak birleşemezsek bir şeyleri yapamıyoruz. Bizim birlik ve beraberlik içerisinde olup bir şeyleri yapabilmemiz için bu şart. Öbür türlü herkes bir yere bir şey çekerse ortada kalıyoruz yani.
Evet, dağılmamak lazım.
Kesinlikle. Yani birlikten kuvvet doğar sözü boşa değildir. Bir olmamız lazım. Sesimizi daha duyurabilmemiz için daha yüksek sesle bağırmamız lazım.
Eyvallah. Güzel sohbet oldu.
Evet.
Seni gördüğüme de sevindim.
Ben de aynı şekilde.
Atölyende bizi ağırladığın için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Rica ediyorum.
Ez cümle birlikten, beraberlikten bahsetti. Sevgiden ve barıştan bahsettiğimiz gibi. Zaten bizim dilimiz ortak dil olan çiçek dili olduğu için çiçekte buluşmanın bütün loncalarla, toplumla, atölye sahipleriyle ve dahi atölyenin dışındaki bütün toplum örgütleriyle de aynı ortak dili kullanmak dileğiyle hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.